Kapadokya turizminin dünyaya açılan kapısı Nevşehir'in ileriye yönelik turizm stratejilerini belirlemek, sahip olduğu doğal ve kültürel mirasın tanıtılması ve korunması ve Kapadokya'nın turizmdeki payının artırılması amacıyla hazırlanan Nevşehir İli Turizm Master Planı protokolü imzalandı.
Basın mensupları, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir Vilayetler Evi'nde düzenlenen imza törenine Nevşehir Valisi Ali Fidan, Kapadokya Alan Başkanı Birol İnceciköz, Kapadokya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Ali Karasar ve basın mensupları katıldı. İmza töreninde konuşan Nevşehir Valisi Ali Fidan,
Nevşehir ilimiz Kapadokya'nın merkezinde uzunca süredir bilinirliği yüksek bir turizm destinasyonu. Turizm alanında çalışan bütün paydaşlarımız, kamu sektörümüz, yerel yönetimler, üniversitemiz, e, turizm alanında çalışan S T K'lar ve sektör el birliğiyle tek bir gayemiz var. İlimiz turizmini daha da geliştirmek, daha iyi tanıtmak, turizmden elde ettiğimiz geliri daha da yükseltmek. Bunun için çalışıyoruz. Gayretli bir çabanın içerisindeyiz. Ancak bu değerli çabanın e, ortak hedeflere yönelik planlı ve eşgüdümlü bir şekilde yönetilmesine ihtiyaç var. Bu da ancak ehil ve liyakatli kadrolar tarafından bilimsel metotlarla hazırlanmış ilimiz turizmini daha yukarıya taşıyacak, ilimiz turizmine yeni vizyonlar, yeni projeksiyonlar açacak bir master planla mümkün. Bu master plan çalışmalarını bugün itibariyle başlatmış bulunuyoruz. Hazırlanacak master plan tabii ki e, ilimiz turizminin e, daha da gelişmesi anlamında, ilimiz turizminin farklı yönleriyle, farklı vizyon projelerle daha da e, gelişmesi anlamında önemli bir adımı teşkil ediyor. Ben inanıyorum ki bu master plan hazırlandıktan sonra ortaya konacak hedefler, ortaya konacak projeler, çizilecek yeni e, vizyon e, ilimiz turizminin daha da gelişmesine katkı sağlayacak. Bu da demektir ki ilimizde kalış sürelerinin uzadığı, turizmden daha çok gelir elde edildiği, vatandaşlarımızın, ilimizin her bir e, köşesinde yaşayan vatandaşlarımızın turizmden faydalandığı, yerel kaynakların elbette etkin bir şekilde kullanıldığı, sürdürülebilir, rekabetçi bir şekilde kullanıldığı bir turizm e, aşamasına geçmiş olacağız. Zaten sözlerimin başında söylediğim gibi Kapadokya bölgemiz, Nevşehir ilimiz turizmin önde olduğu, turizmle öne çıkan bir bölgemiz. Bu çalışma tamamlandıktan sonra inanıyorum ki e, turizm, ilimizin turizmi, Kapadokya bölgesindeki turizm faaliyetleri yeni bir boyuta, yeni bir aşamaya, daha bir üst seviyeye çıkmış olacaktır.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Tek bir kelimeyle özetlemek mümkün, eşgüdüm. Bütün paydaşlar arasında ildeki e, kamu, özel sektör ve bütün sektörler, turizm çeşitleri, turizm türlerinin uygulayıcıları arasında bir eşgüdümü. Yani okları aynı yöne, aynı hedefe doğru atmamızı sağlayacak bir eşgüdüm özetle e, söylemek gerekirse. Burada bizim hedeflerimiz olacak. Ma- master planlar ikiye bölünüyor. Makro master planlar, mikro master planlar. Şimdiye kadar ülkemizde pek çok mikro anlayışla master planlar yapıldı çeşitli bölgelerde. Bunları internette bulabilirsiniz. Bunların özelliği şuydu. Bölgenin bir kültür, tarih ve turizm envanterini çıkarıyorlardı. E, sektörden e, tamamen ayrı, işte gezilebilecek yerler, görülebilecekler yerler, bazen masada hazırlanmış rotalar, yani gerçekte olmayan rotalar gibi şeyler, planlamalar yapılıyordu. Bu eski planlama geleneğiydi. Şimdi iki bin on sekizden beri Türkiye'de yapılan makro master plan çalışmalarını üniversitemiz yürütüyor. Burada da hedefleri şu şekilde koyuyoruz. Gelir odaklı bir çalışma, turizm gelirinden aldığımız pasta payını arttırmaya odaklı bir çalışma ve daha da önemlisi Kapadokya gibi turizmin son kırk elli yıldır kendi kendine büyüdüğü, kendi kendine yeşerdiği ve dünyanın önemli turizm destinasyonlarından biri olan bir bölgenin aslında istatistiklerini iyi tutması, gelirlerini iyi hesaplaması, ileriye dönük olarak kendine yeni hedefler koyabilmesi, turizm türleri arasında eşgüdüm sağlaması, bazı turizm türlerinin ön plana geçerek diğer turizm gelirlerine gölgelemesinin önüne geçilmesi gibi konular var. Bu gelir hedefi tabii ki turist sayısıyla da alakalı ama turistin kalış süresiyle, turistin bölgeye bırakmış olduğu e, katma değerle de çok alakalı. Bu katma değer nasıl arttırılabilir? Bunun yolları neler? Mevcut katma değer ne? Bugün ülkemiz e, altmış milyar dolar hedefine yürüyor. İşte elli dört ila elli yedi milyar dolar arası bir geliri var. Bunun çok kabaca bir hesabını yaparsak Kapadokya'nın da Türkiye'nin bu büyük turizm gelirinden almış olduğu bir pay var. E, henüz master planımız olmadığı için bunun tam hesaplamasını yapamıyoruz ama kabaca bir tahmin yaparsak üç milyar dolarlık bir büyük turizm geliri var bölgemizden kaynaklı. Bunun için mesela bazen arkadaşlar soruyorlar, bütün işte balon, sıcak hava balonu faaliyetleri ne kadarlık bir bölgeye katkısı oluyor? Yine kabaca bir tahminde bulunursak bunlar, bütün bunlar master plan çalışması bittikten sonra ortaya çıkacak. İşte yüz elli milyon dolar civarında mesela balon turizminin bölgeye bir katkısı var. Ama tanıtımdaki ve dünyadaki farkındalıktaki katkısı çok daha fazla. Onu parayla da ölçmek çok mümkün değil zaten. Turizmde en önemli konulardan biri sürdürülebilirlik. Yani Kapadokya turizminin Bölgede çıkabilecek veya komşularımızda çıkabilecek, etrafımızda çıkabilecek savaşlardan, pandemilerden etkilenmeden veya başka türlü krizlerden etkilenmeden sürekliliğini sağlamak. Sürekliliği sağlamak için de sürdürülebilirlik anlayışıyla hem kaynaklarımızın korumadan tutun da bütün e, sürdürülebilirlik, yani ekonomik sürdürülebilirlik anlayışı da dahil olmak üzere iyi kullanılması lazım. Yerel istihdama ve turizm gelirlerinin mümkün olduğunca yerelde kalmasına öncelik verilmesi gerekir. Mesela gastronomide yerel kaynakların kullanılmasına öncelik verilmesi, yerel değerlerimizin e, öne çıkarılması bu gelirin çok arttırılmasına sebep olacaktır.